Herkese merhaba sevgili izleyiciler, yayınımıza hoş geldiniz. Evet, yirmi altı Mayıs'ta faiz, e, Merkez Bankası nasıl bir faiz kararı açıklayacak bekliyorduk. Gerçi beklenen de oldu. Faizin değişmesi çok beklenmiyordu. Faiz değişmedi. E, ancak enteresan mesajlar var arkasından. Onları değerlendireceğiz. Rezervler açıklandı. Daha konuşacağımız pek çok şey var. Ekonomist Bayram Başaran da karşımızda. Merhaba Bayram Bey.
Merhaba Ebru Hanım.
Evet, e, faiz değişmedi. on dört seviyesinde sabit bıraktılar. Fakat e, likidite mesajı geldi. Hem bu mesaj e, önümüzdeki günler adına ne anlama geliyor onu sormak isterim. Ayrıca e, dolar bugün on altı kırk beşe kadar çıktı. E, ta ki Merkez Bankası faiz kararını açıklayana kadar. Ondan sonra yine bir baskılama mı oldu? Ne dersiniz? E, çünkü biliyoruz ki piyasalar önceden zaten e, bunu çözmüş oluyorlar. Yani hani açıklamaya çok kalmıyor. E, şu arada bizim yayın yaptığımız dakikalarda da on altı otuz bir seviyelerinde.
Şimdi likidite mesajı geldi ama likidite mesajı e, kur üzerinde doğru düz bir etki yapmadı. E, asıl etkiyi yapan arka kapı satışları, nöbetçi traderlar döviz satmaya devam ediyor. Yazık ediyorlar. Anlaşılır gibi değil. Anlaşılır bir mantık değil. Anlaşılır bir akıl değil bu iş. Anlatabiliyor muyum? Anlaşılır bir akıl değil. Likidite mesajı ne diyor? Değerlendirme süreçleri tamam, e, tamamlanan teminat ve likidite politika, e, politika adımlarını devreye alacağız. Nedir bunlar? Yok. Belki diyecekler ki overnight piyasada biraz para vermeyi istiyoruz. Faizi sabit tutacağız ama para vermek istiyoruz diyecekler. Bu sefer ne olacak? Overnight piyasada bankalar arası faizler artmaya başlayacak. Yani şu an öyle bir hale getirdiler ki herkes Merkez Bankası'na bağımlı hale geldi. Bütün bankalar, ekonomik sistemde. Merkez Bankası para verecek, para basacak, biz alacağız, biz onu krediye dönüştüreceğiz. Şimdi iş bu hale geldi. Kimse artı değer yaratmıyor şu an. Artı değer yaratmayan ekonomi büyüyemez. Tamam.
Evet.
Şimdi dolayısıyla Merkez Bankası kararlarının bana sorarsanız hiçbir önemi yok. Hani Nebati diyordu ya, Merkez Bankası'nı etkisizleştirdik. Evet, etkisizleştirdik. Hiçbir anlamı yok. Merkez Bankası'na firmalar dolar satıyor. Merkez Bankası'na gidiyor. Arka kapıdan bu doları satıyor. Bir de matbaaya çalışıyor. Merkez Bankası'nın başka hiçbir fonksiyonu kalmadı. Bitti. Şimdi durum buraya gelince ekonomi savrulmaya devam ediyor ve daha büyük savrulmalar yaşıyor. Şimdi önümüzdeki günlerde daha büyük şoklar açık hale geldik. Daha büyük şoklar yaşayacağız. Anlatabiliyor muyum? Hala döviz yakmaya devam ediyorlar. Şimdi Merkez Bankası'nın rezervlerine baktığınız zaman zaten döviz yakmaya devam ediyorlar. Yani e, brüt, brüt rezervler düşüyor swapların artmasına rağmen.
Evet.
Brüt rezervler düşüyor. Net rezerv daha da düşüyor. Şimdi bak bugün itibariyle veri açıklansın. E, net rezervler yaklaşık yedi nokta iki milyar dolar civarında olacak. Bakın bugün açıklasınlar yedi nokta iki milyar dolar.
Evet.
Şimdi bunları da açıklamıyorlar.
Rafael rezerv eksi elli beş nokta bir milyar dolar. Yani geçen hafta açıkladıklarından e, itibaren eksi rezervde üç milyar dolar daha da artmış yani eksi olarak.
E, şimdi daha da artacak. Bakın bu daha da artacak önümüzdeki günlerde. Siz swapları Merkez Bankası'nın bizim paramız olarak görmemizi gerekiyor. Swap benim param değil. Hele bir de adamın milli parasından yaptıysan rezervi şişirmek dışında hiç fonksiyonu yok. Hiç fonksiyonu.
Hı.
Finans dünyası bunları biliyor zaten. Kimse aptal değil. Bunlar herkes kendileri çok akıllı. Herkes aptal olarak görüyor. Böyle bir şey yok. Böyle bir akıl yok yani. Anlatabiliyor muyum? Bu ne demek biliyor musun? Şu an ekonomiyi daha da kötüye götürüyorlar. Şok üstüne şok yapıyorlar. Daha da kötüye götürüyorlar. Şimdi şöyle dünyada şöyle bir durum bugüne itibariyle, şu dakika itibariyle görünen durum şu.
Dünya stagflasyona girdi. Şu dakikada nereden? Amerika'da büyüme e, düştü mü? Düştü.
İlk çeyrekte yüzde bir buçuk daraldı.
Yüzde bir buçuk daraldı ilk çeyrekte. Şimdi ikinci çeyrekte de benzer bir daralma gelecek. Nereden gelecek? Nereden görüyoruz? İşte Amerika'nın en büyük devleri, işte Amazon nokta com vesaire benzeri şirketler, böyle yüz milyarlar, milyarlarca dolar ciro yapan şirketler daralıyor. Onların da hacimleri küçülüyor.
Hı hı.
Kendi açıklamaları adamlar. Dön, dünyada en çok tüketim malı üreten ülke neresi?
Evet.
Çin. Çin'den ne geldi? Dedi ki ben de küçülüyorum.
Evet.
Tarihinde yani e, şeyden bu yana, kapitalist sisteme geçtiğinden bu yana, liberal ekonomi sisteme geçtiğinden bu yana Çin ilk defa küçülüyor. Bakıyorsun çelik endüstrisi dünyada yüzde beş nokta bir daralmış. Şimdi bütün bunları topladığınız zaman stagflasyon zaten başlamış. Her ne kadar Merkez Bankası başkanları işte stagflasyona girmemek için çalışıyoruz, çabalıyoruz dese de Davos'ta yapılan konuşmalar da zaten dünyanın stagflasyona girdiğini gösteriyor. Dünya stagflasyona girdiği zaman biz resesyona gireriz. Yani yüksek enflasyonda bir de ekonomimiz küçülür. Şimdi biz buna girdik. Bunu Ankara anlamamakta direniyor. Ya gerçekten ekonomi bilmiyorlar, ekonomik terimlerin ne anlama geldiğini bilmiyorlar. Gerçekten bilmiyorlar. Ya da belli bir kasıtlı yapıyorlar diyeceğim. Başka bir anlamı yok yani.
Evet, ikincisi ben de.
Yani başka bir izahı yok. Ve şu an çok daha büyük daralma geliyor. Çok daha büyük sıkışma geliyor. Önümüzdeki günlerde göreceğiz. Şimdi Hindistan bu sabah itibariyle, e, dün itibariyle ne yaptı? Dedi ki şeker ihracatını ben dedi yasaklıyorum. Şekerim bana yetmiyor. Ne oldu? Bizim akıllarda bugün tebliğ yayınlandılar. Şeker ithalatını serbest bırakıyoruz. Belli kişilere kotalar vereceğiz. Ya kardeşim şimdiye kadar aklınız neredeydi? Dünyada tarım batıyor da barın barın bağırmıyor muyuz? Kıtlık geliyor da barın barın bağırmıyor muyuz? Bütün ekonomistler bağırıyor. Bırak Dünya Gıda Örgütü.
Bizi bırakın, dünya bağırıyor. Bütün dünya bağırıyor.
Dünya Gıda Örgütü açıklıyor. Ankara'da hiç kimse hiçbir şey yapmıyor. Saraydan kimse çıkmıyor. Ya böyle bir şey, böyle bir ekonomi olmaz, böyle bir ülke yönetimi de olmaz.
Evet.
Tamamen saçmalıyorlar şu an.
Peki.
Yani maalesef önümüzdeki günler daha kötüye gidiyor.
Ben
Daha kötü olacak. Hani diyoruz ya paramızla ekmek almaya gidemeyeceğiz, ekmek bulamayacağız diyoruz ya. Şimdi o günlere doğru gidiyoruz. Hani şekeri bulamayacağız, arkasına ekmeği de bulamayacağız. Maalesef sıkıntı bu. Çin ne yaptı? Çok akıllıca. Aralık'ta dedi ki bütün halkını çağrı yaptı. Evinize gıda stoklayın. Koca bir buçuk milyarlık Çin evine gıda stokla diye devleti çağrı yapıyor. Biz ne yapıyoruz? Üretimi kıstık. Elimize ne varsa yurt dışına satıyoruz döviz gelsin diye. E şimdi nereye doyuracaksın halkı? Hani paran da parası olan da bulamayacak. Bırak parası olmayanı, parası olan da ekmek bulamayacak. Oraya doğru gidiyor iş. Hala anlamamakta Ankara'nın direnmesini ben de anlayamıyorum.
Evet. Maalesef. Peki, bir de zam haberi vermek zorundayım yine. Bu akşamdan geçerli olmak üzere hem motoruna hem de benzine yine oldukça kallavi bir zam geliyor. Benzine bir lira kırk üç kuruş, motoruna de bir lira otuz sekiz kuruş zam geliyor.
Şimdi bakın bunun sebebi şu.
Kaşlarınızı çattınız rakamları duyunca.
Evet yani e, şu an hazinede hani döviz kalmadı diyoruz ya, şu an Türk lirası da kalmadı. Ya merkez para basacak ya halkın cebinde, merkezin bastığı parayı halkın cebinden ertesi gün almak için bu yola başvuracak. Her zamla bütün paralar geri çekilmiş olacak. Ne olacak? Ekonomi büyümüş olacak. Halk fakirleşmiş olacak. Anlatabiliyor muyum? Akılları sıra.
Bir de ekonomi büyümüyor ki. Enflasyon sorunu ekonomik büyüme olmaz zaten. Enflasyon yüzde yüz ellileri geçti bir ortamda ekonomik büyüme nasıl olacak? Dolayısıyla şu an halkın cebindeki son kalan kuruşa kadar almaya yemin etmişler gibi görünüyor şu an. Yani görünen bu. Ve önümüzdeki günler enflasyon maalesef TÜİK'e göre bile üç haneli rakamlara gelecek.
Evet.
Üzgünüm. Şu an horul horul para harcamak dışında hiçbir şey yapmıyorlar. Yani daha kötü günler kapımızda.
Diyelim bugün de böyle noktaya koyalım.
Peki.
Evet, maalesef diyoruz yine, yine maalesef diyerek kapatıyoruz. Çok teşekkür ediyorum hem size hem de bizi izleyen izleyicilerimize. Yarın görüşmek üzere. Bakalım yarın nelerle karşılaşacağız.
Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın.